Merhaba arkadaşlar. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz. <laughs> Şimdi geldik İkizler Burcu'na. Zodyak aleminin haşarı çocuğu. <laughs> Ben öyle diyorum. İkizlere. İkizler bir, kova iki. Haşarı çocuklar. Şimdi videomuzun mevzusu şu arkadaşlar. Burçlar bazında şu anki videomuz ikizler için. İkizler Burcu'nun Şubat iki bin yirmi iki için ana gündemi ve akabinde gelişebilecek olaylar. Şimdi ana gündem konumuz neymiş bir bakalım. Allah. Bu kadar çok kart almayacağım. Üzgünüm. Bu e, ikizlerin zihni durmaz, değişken. Çok şey istiyor hayattan. <laughs> Değil mi? O da olsun, bu da olsun, o da olsun. Şimdi bakalım. Dediğim gibi lütfen bu videoları arkadaşlar Ay burcunuz, Güneş burcunuz ve yükselen burcunuza göre kombine edebilirsiniz. İlk evveliyatında yükselen burcunuzu dikkate almanızı, akabinde güneş, ondan sonra da ay burcunuzu e, dikkate alarak ve kombine ederekten dinme, dinlemenizi tavsiye ederim diyorum size. Şimdi bakalım İkizler Burcu'nun ana gündemi Şubat ayındaki ana gündemi nedir? Şuna bir bakalım. Akabinde buradan hmm. Bu arada saati ona doğru yirmi bir elli dört. Bu gece sabaha kadar buradayız. <laughs> Hadi bakalım. Nereye doğru yol alıyoruz? Şöyle seçmek istiyorum ya bunu. Diğer kartlarımı öyle yapıyordum ama bundan bir enerji almak istedim. İkizlerin dur karışık olduğu için, değişken olduğu için ha, bak bana da yansıdı yani. <laughs> Bana da yansıdı değişken hali. Karar veremedim bir türlü. Bak. Bak bak bak. Ya. Şimdi bak. Gene bak iki deyince, ikizler deyince iki kart arasında kaldım. Şimdi bakalım hangisi daha yoğun? Ona göre şu.
Rahmetli oldu. Muhasebe hocam derdi ki ilk verdiğin yanıt yüzde doksan beş doğru olandır Nurcan. Sen hep o yüzden senden beş puan kırıyorum derdi. Silip başka bir <laughs> yanıt veriyorsun sınavda, yazılı kağıdında gene doğru, hani doğru şey veriyorsun ama o sildiğin için sana beş puan kırıyorum derdi. Şaşalıyorsun, verdiğin ilk cevabı sonra tekrar yapıyorsun değil mi derdi. Yapıyorum hocam ama ilk cevabından vazgeçmeyeceksin hiçbir zaman, bunu öğren derdi bana. Hani ilk kararından, ilk hissettiğin şeyden vazgeçme derdi. Şimdi şunu bir alalım mı? Alalım ya. Allah! Düştük, düştük, düştük. Kendine gel. Kendine gel. Aman ha. Kendine gel. Sakın. Bir dur. Görüyoruz mu? Tamam, görüyoruz. <laughs> Sıkıntı yok. Şu da düştü. Şunu da alasım geldi. Şunları seçeceğim ama. İkizler Burcu neyin muhakemesini yapıyorsun bakalım. Şu iki kart, şu iki kart, şu kartlar. Şöyle. Şunu da alalım, kenara koyalım. Sonra ne yapacağız? Rumi'miz, bir dakika arkadaşlar. Pardon, açımızı düzenleyelim mi? Düzenleyelim azıcık. Evet. Rumi'den mesajımızı alalım. Şubat ayı, Şubat iki bin yirmi iki Kova yeni ayı ile birlikte İkizler Burcu'nun ana gündeminden ve gelişecek olaylardan sonra alması gereken mesaj, nasihat Rumi'den nedir? Onu şu düşüyordu. Bir tane daha. Doymuyorum ben, Allah'ım. Doymuyorum derken bu kadar da değil ya. Şu açığı da kar... Bir şeyler yıkılıyor İkizler Burcu'nun hayatında ya. Hadi bakalım. Kapalı istiyorum. Kapalı. Kapalı. Allah'ım kapalı. Kapalı. <laughs> Kapalı bir kart daha. İşte dedim ya, doyumsuzuz biraz. İkizler, yani şu an İkizler Burcu'nun e, haliyeti, ruhiyesine girdiğimi düşünürsek e, doyumsuzuz biraz. Daha çok şey bilmek istiyoruz. Daha çok şey öğrenmek istiyoruz belki de. Olabilir. Yani illa kendimle alakalı. Bak. Neyse. Ben seçeceğim. Şunu. Hadi bakalım. Düşürmeyeceğim. Bir tane düştüydü zaten. Birini de ben seçeyim. Doyumsuzluğunu doyur artık. Hah. <laughs> Bir de böyle azarlıyorum. Kendi kendimi ikizler olarak.
Neşelidir ikizler ya. Her ne kadar değişken olsa da neşeli burçlardır özünde. Ah. Alalım. Hadi seni de alalım. Sen, seni de alalım. Bir kart daha istiyorum ya. Bak doyumsuzluk. Ya nasıl bak enerji nasıl yansıyor değil mi? Enerji nasıl yansıyor? Şimdi bir dakika. Suyumuzdan bir yudum alalım. Evet. Ana gündemimiz nedir? İkizler için. Şubat iki bin yirmi ikide. Allah Allah. Bak zor bir döngü sona ermek üzere diyor. Asa üçlüsü yola çıkmak. Gelen kartlara bakar mısınız? Zor bir süreç. Şunlara bak Allah'ım. İşte dediğim gibi ölmüş, yıkıldığı, yeni de, yıktığı, hayatında yıkılan, dökülen bir süreçle alakalı veyahut yeniden canlandırmaya çalıştığı hayatındaki bir süreçle alakalı zor bir dö- e, sürecin sonuna geliyor ikizler anladığım kadarıyla. Bu kadar olur yani ve asa üçlüsü yola çıkmak, bir karar almak, muhakeme ettikten sonra bu arkasını yıkılan dökülen şeylere, kayıplara, ölen giden durumlara, her neyse bir nebze hissettiğim kartlar ne kadar destekleyecek bakacağız arkadaşlar. Bu sürecin tamamlanıp yeni bir yola çıkma evresinde olduğunu hissettim diyebilirim. İkizler Burcu'nun. Oh. Of, kartlara bak. Büyük ihtimalle burada hissettiğim arkadaşlar. Çünkü şu kartı ve şu kartı şöyle ele alırsak. Eğer ki bu yıkılan dökülen mevzular, zor bir sürecin sonu, eğer aile hayatınızla alakalı bir durumsa, ki eylem değnek kralı ve asa üçlüsü de eylemden bahseder. Bu süreç size her ne kadar zor gelse de, her ne kadar can sıkıcı gelse de sizin güçleneceğiniz ve akabinde hayatınızda yeni olasılıklara ve yeni durumlara yer açacağınız bir sürecin içerisine sokacağına benziyor. Benim buradan hissettiğim bu arkadaşlar.
Yani eğer ki yıkılıp dökülüp yok olan, ölen, belki şu an ayağa kaldırmaya çalıştığınız bir aileniz, bir yuvanız varsa bununla alakalı verdiğiniz veya çıktığınız yoldan geri dönmemenizi tavsiye ederim. Yani şunu demeye getiriyorum. Tutup da ailenizi bırakın, işte ayrılın, boşanın falan filan değil. Aldığınız şu an karar her neyse doğru bir karar. Seçtiğiniz yön her neyse doğru bir yön. Ama gidip özür dilemek, barışmak, ama tamamıyla bitirip terk etmek doğru bir karar. Ve bu doğru kararın neticesinde hayatınıza güçlenerek yeni olasılıkları, yeni alternatifleri ama maddi ama manevi hayatınıza koyacağınız bir süreci gösteriyor. Bakalım Rumi ne diyor? Bak. Kılıçların süvarisi, Rabbim ferah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Kılıç, kılıçların süvarisi, evet belki şu an e, bir tık öfkeyle karar verme gibi bir durumun söz konusu olabilir. Ama diyor ki asaların padişahı, bakın burada da değnek kralı çıktı. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Şu an acaba belki şunu hissettim arkadaşlar. Kendinizi acaba yersiz bir, şimdi kılıç sinirden, asabiyetten de bahseder. Yersiz bir asabiyet içerisinde mi bir karar veriyorum acaba diye düşünüyorsanız, eğer bu olayı yıkmak, dökmek, sonlandırmaksa, sinirle verdiğim bir karar bu benim. Belki de asabiyetle bir, acaba asabiyetle bir karar mı veriyorum diye endişe ediyorsanız bundan endişe etmeyin. Çünkü şurada bir şey var, ateş dokuzlusu düşen. Pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan diyor. Hayır. Evet, belki bu durum seni üzdü, kızdırdı. Asabiyetle bir karar verdiğini, verdiğin için belki e, bu kararı eyleme koymaktan imtina ediyorsun. Ama bunu eyleme koymaktan imtina etme. Eylemsel ol.
Asaların padişahı ve değnek kralı ile birlikte amacına ulaştığında ve güzellikleri yaşadığında da kutla. Çünkü dedim ya, güçlendiğiniz ve hayatınızdaki diğer olasılıklara, bu işiniz olabilir, kariyeriniz olabilir, eğitim hayatınız olabilir, aile hayatınız olabilir, paranız olabilir, sağlığınız olabilir. Ama bedensel ama ruhsal. Bu doğru bir karar. Bundan imtina etmeyin diyor. Ve yarattığınızı koruyun, pes etmeyin. Evet yoruldunuz. Belki de sinirle ve asabiyetle yanlış bir karar verdim mi diyorsunuz ama merak etmeyin diyor. Ruhunuz yükselecek. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Yola çıkın arkadaşlar. Bu yol sizi kendinize getirecek. İlerleyin diyor. Pes ettiğini koru ve ilerle diyor. Çok güzel çıktı ya. Bugünün enerjisi muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ee, Aysun ablacığım, o verdiğin kitap için de çok teşekkür ederim. Ee, bana bugün e, hem ilham verdi, hem doğru zamanı bir nebze seçmeme yardımcı oldu açıkçası. Çok teşekkür ederim. Bu arada İkizler Burcu, sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek ayki videoda ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.